Evet, bir güzel Yeşim gitti, bir başka güzel Yeşim stüdyomuza geldi. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Sizler nasılsınız?
<laughs> Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Gökyüzü çok hareketli, değil mi?
Evet, bu hafta.
Ee, Venüs e, sevdiğimiz bir gezegen.
Gezegen.
Artık biz de astrologlarımızla yayın yapa yapa e, gökyüzünün gezegenlerini ve bize neler getirdiğini yavaş yavaş öğrenir olduk. Venüs de teraziye geçiş yaptı. Bu ne, ne anlama gelecek?
Venüs bizim ilişkiler gezegenimiz, bolluk, bereket, güzellik gezegenimiz, estetikle alakalı gezegenimiz, dişilliği temsil eden bir gezegen. Terazi burcunda da çok rahat ettiği bir konumda. Dolayısıyla on Eylül'e kadar gayet iyi hissedeceğiz, estetikle ilgili girişimler yapabileceğiz. Ee, her türlü güzellik adına hoş bir dönem bizleri bekliyor diyebilirim.
Hı hı.
Ee, birazdan da isterseniz burçlara göre neler getirecek onlardan da bahsediyor olabilirim.
E, tabii tabii hemen bahsedelim bence çünkü e, çok fazla konuşacak şeyimiz var.
Hı hı. Hı hı, aynen.
Hızlı hızlı onları da geçelim. Venüs burç burç neler getirecek?
Hı hı.
E, herkese aşk getirecek mi acaba? Bazen bitişler de aslında olumsuz gözükse de iyi bir şey olabilir.
Olabiliyor, aynen.
Kime bitiş, kime yenilik getirecek acaba?
Hı hı. Şimdi şöyle, yükselen koç, özellikle şöyle başlayayım. Yükselen koçlara, terazilere, ikizlere, yaylara gerçekten harika bir dönem. Özellikle eril burçlar dediğimiz burçlar çok güzel etkilenecekler bu süreçte. Her türlü girişimi yapabilirler Venüs'le ilgili. E şimdi koçların daha fazla böyle ilişkiler, ortaklıklar, o anlamda güzellikleri olacak. Yeni bir ortaklığa başlayabilirler, evlilikle ilgili girişimler yapabilirler. Ya da küslerse eşleriyle barışma dönemi için gayet ideal bir süreç. E, boğalara bakarsak boğalar biraz böyle iştahları açılacağı bir dönem. Yükselen boğaların dikkat etmesi lazım. E, ama onun haricinde iş ve hizmet alanında gayet güzel. Belki sağlık sektöründe biriyle tanışacaklar. E, oradan bir aşk ortaya çıkacak, gündeme gelecek olabilir. E, bunun dışında e, ikizlere gelirsek, eğer bekarsalar gerçekten harika bir dönem.
Sana diyorsunuz.
Keyifli. <laughs> Yükselen ikizler mi? Harika.
Normal ikizlerin yükselen terazi. Her yerden şanslıyım bu hafta herhalde, değil mi?
Aynen öyle. Ee, özellikle tarihlere de değineceğim birazdan. Ee, şimdi yükselen ikizler hobileriyle ilgilenebilirler. Hayatlarına yeni bir bebek, bir çocuk haberi gelebilir. Ee, ya da işte aşkla birlikte çok güzel bolluk bereketli e, şeyler yaşayabilirler. Bir de spekülatif yatırımlardan güzel paralar kazanabilirler bu süreçte. E, yengeçlere gelirsem, yengeçler ev alanında çok güzel etkiler yaşayacaklar. Evini dekore edebilirler. Anne babayla çok keyifli vakitler geçirebilirler. Yer değişimi yine olabilir. Çok güzel bir etkidir. E, aslanlara gelirsek, aslanlar biraz daha yakın çevre ve işte komşular, akrabalar mesela onlarla ilişkileri düzeltiyorlar. Ee, ve onun dışında yine yakın çevreden bir aşk gelebilir. Ee, kısa bir seyahat olabilir. Orada belki biriyle tanışırlar. Böyle bir etki var onlar için de. Başaklara gelirsek, başaklar biraz daha maddiyat konularında şanslılar. Özellikle kadınlarla işbirliği yapmak için harika bir dönem.
E, onlardan para kazanabilirler. Bir de onun dışında tabii ki tekstile, parfüme, takı tokaya para harcanabilir bu süreçte. <laughs> ee, onun dışında terazilere gelirsek yükselen teraziler biraz daha auraların güzelleştiği, işte estetiklere uygun bir dönem. İlişkilerde daha naif olacağız. İşte söz, evlilik, nişanlanma bu gibi tarihler on Eylül'e kadar kullanılabilir. Ee, destekliyorum.
Aa, önemli. Söz, bu sadece teraziye yükselenler için mi, genel burçlar için mi?
Genel olarak ama en, en başta bahsettiğim gibi ikizler, yay, koç ve teraziler için daha etkili bir süreç.
on Eylül'e kadar e, söz, nişan, düğün, yani böyle geleceğe dair e, kalıcı e, adımlar atmak için sevgili izleyiciler on Eylül'e kadar <laughs> adımlar atılabilir.
Hepsi yapılabilir.
Bu çok önemli.
Evet.
E, çünkü hep bize tarih soruyorlar bu konularda.
Evet. Evet. Birazdan böyle spesifik tarihlerde veriyor olacağım.
Aa, süper, harika.
Ee, akreplere geleceğiz. Akrepler bu dönemde başladıkları ilişkilerde biraz gizli oynamak isteyecekler. Çok beraber oldukları kişiyi de ortaya koymayabilirler. Çok fazla sosyal olmak da istemeyebilirler. Akrepler biraz kilo dengesine ve ruhsal duruma biraz dikkat etmeleri gerekiyor. E, yaylara gelelim. Yaylar gayet keyifli. Bu süreçte yine işten kazanımlar olabilir. Çok sosyalleşecekleri, ortalıklı, yani daha çok organizasyonlar içerisinde olacakları bir süreç. Belki yine arkadaş ortamından bir aşk yeşerebilir. Onlar için de güzel bir dönem olacak. Ee, oğlaklara gelelim. Hı. Oğlaklar biliyorsunuz hep iş ve kariyer alanında gözükmek isterler. Onlar için de çok güzel bir süreç. Hem ebeveynleriyle ilişkilerini düzeltecekler, e, hem de kariyer hayatında kadınlardan büyük destekler alacaklar diyebilirim.
Hmm.
Güzel bir süreç olacak onlar için de. Tabii ki iş hayatındaki aşklar da yeşerebilir.
Aa, oğlaklar için.
Evet, <laughs> evet oğlaklar için de öyle. Kovalar için e, yükselen kovalar daha fazla yurt dışı seyahatlerine gidebilir bu süreçte. E, biraz daha e, akademik konular ön planda olabilir. Online aşklar belki meydana gelebilir. Belki yabancı uyruklu biriyle birlikte olabilirler. Bu süreçte biraz daha uzaklara seyahat ve uzaklardan gelecek aşklar söz konusu diyebiliriz.
Hmm.
Ve son olarak yükselen balıklara gelirsek onlar da akrepler gibi biraz daha içeride yaşamak isteyecekler. Ee, ama bu süreç biraz e, cinsel olarak onlara iyi gelebilir belki. Eşin kazançları artabilir. Ee, biraz daha böyle büyülerinin arttığı bir süreç olabilir onlar için. Biraz daha böyle dünyanın gizemli konularına dalmak isteyebilirler. Kimsenin sevmediği şeylerden bu dönemde hoşlanabilirler. Genel olarak böyle. Spesifik olarak tarihlere gelirsem. Şimdi Venüs'ün Satürn'e çok güzel bir açısı var. yirmi yirmi üç Ağustos'u mutlaka değerlendirmeleri lazım.
yirmi yirmi üç Ağustos.
Evet, o, o süreçte hem estetik için hem ilişkiler için, özellikle kalıcı ilişkiler için. Mesela uzun süreli bir ilişkim olsun istiyorsanız e, ya da olgun bir kişiyle ilişki yaşamak istiyorsanız bu süreçler harika. Değerlendirebilirsiniz. Sorumluluk getiren süreçlerdir. Ee, onun dışında e, Eylül'ün beşi ve altısında Venüs çok güzel bir sabit yıldızla birlikte olacak ve Jüpiter'le, retro Jüpiter'le çok güzel bir üçgeni olacak. O da bolluk bereket getirir, aşkı büyütür. Ee, çok güzel bir etki getireceğini düşünüyorum. Orayı da tercih edebilirler. Genellikle eskiden gelen şansları değerlendirmek için de çok güzel bir dönemdir.
Hı hı, harika.
Genel olarak böyle.
Evet, tarihlerimiz de çok önemli. Peki Ağustos ayında özellikle e, hangi burçları aşk bekliyor?
Daha fazla ikizler, yay, koç ve teraziler, aslan ve kova e, destekleniyor ama onlar kadar değil.
Evet.
Hı hı.
Peki estetik için de tarihler verelim mi? Birazcık bahsettik ama yine de.
Evet, bu Venüs Satürn değil. Şöyle söyleyeyim. Şimdi estetikte biz Venüs'ün güzel açılar almasını bekleriz. Yani çok zorlu açıları olmasını isteriz. Şimdi Venüs Satürn gayet güzel, uzun süreli kalıcı yaptırabilecekleri botoks olur vesaire olur. Çok güzel etkiler var. Ne zaman dedik? Ağustos'un sonunda ve beş altı Eylül'de. yirmi yirmi üç Ağustos. Bu süreçleri aynı zamanda estetik için de değerlendirebilirler. Sadece şuraya dikkat etmek istiyorum, dikkat çekmek istiyorum. Ee, Venüs'ün Jüpiter'le kontaklarında e, Plüto'da destek olacak. Yani Plüto'nun bir kare açısı olacak. Yani orada biraz estetik operasyonlar can atı, acıtıcı olabilir.
Hmm.
Ee, yani biraz derin işte burun estetiği diyebilirim vesaire. Hani biraz kırıcı cinsten estetikler yapılabilir.
Hmm.
Ee, genel olarak böyle.
Evet, aslında e, Venüs söz konusu olduğunda hem estetik hem aşk konusunda e, bizleri genel olarak tüm burçları destekliyor gibi görünebilir.
Para konusunda. Hı hı. Hı hı.
Doğum haritasından bahsedelim mi biraz da? Doğum haritası hayatımızda neleri etkiliyor?
Olur tabii ki.
Nasıl yaklaşmalıyız doğum haritamıza?
Ya doğum haritası bizim doğduğumuz anda, doğduğumuz yer, doğduğumuz saate göre çıkardığımız gökyüzünün fotoğrafı gibi düşünebilirsiniz. Bundan öğreneceğimiz birçok şey var. Hatta her şeyi öğrenebiliriz. Hatta benim bazı yazılarım da var. Yani diğer astrologların çok e, görünemez dediği şeylere dair istatistik oluşturup çıkarttığım bir sürü yazım da var.
Mesela?
Mesela cinsel yönelimler gibi.
Hı hı.
E, ya da onun dışında işte travmalarımız nelerdir? Nelerden hoşlanırız? Yeteneklerimiz nelerdir? İlişki hayatımız nasıl olacak? Aldatılacak mıyız? Hangi enerjilere giriyoruz? Kaç evlilik bizi bekliyor? Vesaire gibi.
Görebilir miyiz doğum haritasında kaç evliliğimiz olduğunu?
Evet, aynen. Aynen. Ama şöyle bir durum var. yüzde yetmiş oranında bir kader döngüsü var. yüzde otuz oranında bizim kendi irademiz var. Bazı şeyleri değiştirebiliyoruz ama bazı şeyler gerçekten değiştirilemez etkilere sahip. Yani doğum haritası kader midir? Evet, kaderdir diyebiliriz bir süreçte. Dolayısıyla böyle.
Evet, ben de zaten bu soruyu soracaktım.
Hı hı.
Herkes de onu sorar. Yani doğum e, haritasında gördüğümüz şey hiç değişmez mi diye.
Hı hı.
Değişen kısımları da var, değişmeyen kısımları da var o zaman.
Kısımları da var.
Doğru anlıyoruz onu.
Hı hı.
E, burçlara dair sevgili izleyenler birazdan hediye tüyoları da verelim.
Hı hı.
Olur mu?
Verelim tabii ki.
Başlayalım mı oradan?
Hemen başlayalım, olur.
Tamam.
Ee, Koçlardan başlayalım. Hızlı ve rekabeti seven koçlara ne önerilir? Şimdi bir kere onlara zamanı sunmak lazım. O yüzden hemen saat gelir akla. Kırmızıyı ve böyle kır, siyahı çok severler. O yüzden çok net böyle büyük saatler onların hoşlarına gidecektir. Bir de aksiyon çok severler. Dolayısıyla aksiyon, işte bir uça, uçuş hediye edebilirsiniz.
Hı hı.
Luna Park'a götürmek bile aksiyondur onlar için. Mesela birlikte yapabileceğiniz, onları hareketlendirecek bir olay.
Hı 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 hı.
Ya da yolculuk, araba çok severler. Eğer maddiyat uygunsa araba da alınabilir.
Hı hı.
Böyle şeyleri çok sever koçlar.
Hı hı.
Boğalara gelirsek, boğalar daha...
Araba alınmasını on iki burcun on ikisi de <laughs> sevebilir tabii.
<laughs> Olabilir tabii ki, neden olmasın.
<laughs>
Ama genelde onlar hızı sevdikleri için hız veren şeyler güzeldir.
Espri yapıyorum tabii.
Boğalara gelirsek, boğalar dokunsalı çok severler. O yüzden onların böyle evine bir şeyler almak lazım.
Hmm.
Mesela ipeksi çarşaflar, ipeksi bir pijama ya da işte onu çok seveceği bir yastık, dokusu güzel şeyler.
Hmm, dokusu böyle güzel şeyler. Aa.
E, parfümü çok severler, masajı çok severler. Bir masaj hediye edebilirsiniz.
Hı hı.
Ee, onun dışında başka koltukta yatmayı çok severler, film izlemeyi çok severler. Tabii ki yemek yemeyi çok severler. Evde birlikte yemek yapıp işte bir makarna, unlu mamuller, tatlılar vesaire çok severler. Birlikte baş başa geçirebileceğiniz böyle yemek yaptığınız bir yer olabilir, bir an olabilir ya da e, tabii ki çok şık bir restoranta götürebilirsiniz. Çünkü gerçekten damak tatları yerindedir. Gurme olarak e, geçerler genelde.
Hı hı.
O yüzden nereye götürdüğünüze dikkat etmeniz gerekir <laughs> boğaları.
Evet, e, boğa o konuda e, boğazına düşkün olduğu için yemek konusunda seçici.
Seçici, evet, aynen. Ama gecenin bir yarısı şey, hani hediyeyi geçersek pizzayı da sevebileceklerdi. Genelde hamur işi sevdikleri için.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ikizlere gelirsek, ikizler genelde mavi rengi çok severler. Genç kalmak isterler. O yüzden biraz daha böyle jeanler, yeni çıkmış işte teknolojik aletler, yine hoşlarına gidebilecek bir saat olabilir. Biraz daha genç takılmayı severler çünkü.
Hı hı.
Ee, ve onlara da kısa seyahatler çok iyi gelecektir. Birlikte bir e, kısa seyahate de çıkabilirler. Böyle bir yerleşim. Yengeçlere gelirsek, yengeçler su elementinden. O yüzden çok severler suda olmayı, suyla ilgili aktiviteleri.
Hı hı.
Deniz kenarı bir yerde yemek yemek mümkün olabilir. Bir de onlar böyle mutfağı çok severler. Yedirmeyi, içirmeyi çok severler. Mutfak araç gereçleri alınabilir. Bir de bir şeyleri böyle sahip olmayı çok sevdikleri için mesela hiç unutamayacağı bir battaniye olabilir.
Hı.
Ya da bir resminizi çerçevelettirip ona verebilirsiniz. Onlar anılara ve geçmişlerle yaşarlar. O yüzden yengeçlere genelde böyle anısı olan hediyeler vermek gerekir.
Hı hı.
Hı hı.
Devam edelim.
Evet. Ee, aslanlara gelirsek, aslanlar biraz daha onlara özel hissettireceğiniz şeyleri isterler. Mesela Ee, takıyı falan da severler ama hani herkes <laughs> sizin de mi aslan?
Parlak şeyler. Hı. Yok yok değil. Parlak şeyleri sevdiklerini biliyorum, evet.
Parlak, evet, takılar çok severler. Yani İlla ki mücevherat değil, müce, diyelim ki maddiyatınız yeterli değil. Kimsede olmayan ama çok hoş görünümü olan, kaliteli gözüken bir kolye de olabilir ama gösterişli olmalı. Ee, işte kolye olur, küpe olur fark etmez ya da takım bir şeyler alabilirsiniz. Çantası, ayakkabısı birlikte olabilir. Deri şeyleri çok severler, leoparı çok severler. Öyle şeyleri de tercih edebilirsiniz. Başka e, yani tabii ki durumunuz varsa mücevher de alabilirsiniz.
Tabii ki.
Altını da çok severler çünkü. Genelde onların elementidir. Şimdi sonra Başak'a geliyoruz. Başaklar biraz daha böyle tertip düzeni sevdiği için ve çok pratik olmaları oldukları için onlara böyle rahat hissettirecek bir ayakkabı ya da evde bir organizasyon yapacaklar, işte çoraplarını vesaire düzenleyecekler, ev araç gereçleri alınabilir. Daha çok düzenleyicileri severler. Onlara gösterişli şeyler alınmamalı. Daha fazla böyle sade nude tonlarda işlerine yarayacak, hayatlarını pratikleştirecek hediyeler alınmalı.
Peki kısa bir araya gidiyoruz. Aranın hemen ardından sevgili izleyenler kalan burçların hediyeleriyle devam ediyor olacağız. Astrolog Yeşim Genç'le biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burçların hediyelerini konuşuyorduk. Başak'a geçmiştik. Terazide, evet.
Terazide kaldık. Terazilere daha fazla parfüm, estetik yönlerini kabartacak, böyle onlara naif gelecek hediyeler. Şık bir gömlek olabilir, parfüm olabilir, makyaj seti bile olabilir ya da konser bileti, sosyalleşecekleri bir hediye de olabilir. Akreplere gelirsek, akrepler biraz e, zodyan e, gizemli burçları olduğu için onlara biraz daha böyle deri kıyafetler, hatta gece giyebilecekleri vamp kıyafetler tercih edilebilir. Siyah ve kırmızı yine koçtaki gibi e, tercih edilebilir. E, ve iç çamaşırı yine çok severler, onlar da hediye edilebilir. Yaylara gelirsem, yaylar biraz serüvencidir.
Hı hı.
E, dolayısıyla çadırlarda kalmak isterler. Mesela bir çadır hediye edebilirsiniz.
Aha.
Birlikte bir seyahat, özellikle uzak bir yere gidebilirsiniz. Sırt çantası çok severler, spor ayakkabı çok severler. E, bunlar da yaylar için güzel bir tercih. Oğlaklara gelirsem, oğlak kadınları ve erkekleri iş kadını oldukları için, iş erkeği oldukları için biraz daha onların e, aksesuarlarını tamamlamak lazım. Mesela kol düğmeleri, e, takım elbiseler ve stilettolar, evet, kalem de olabilir ve e, klasik saatleri de çok severler.
Hı. Belki güzel bir kalem, hı hı, stiletler, erkek kadın için. Hı.
Kovalara hediye almak bir tık zordur. Ne sevdiklerini çok bilemeyebilirsiniz ama genelde böyle kendi trendlerini yaratırlar. Onunla birlikte olduğunuzda zaten ne sevdiğini öğreneceksinizdir ama bestseller kitaplar, mesela çok satan kitaplardan bir tane tercih edebilirsiniz ya da entelektüel ortamlara sokabilirsiniz. Biraz daha sosyalleşecekleri bir yerde birlikte olabilirsiniz.
Hı hı.
Tabii ki konser vesaire.
Son olarak balık.
Balıklara gelirsek, balıklar çok romantik oldukları için böyle peluşlardan çok hoşlanırlar. Mumlu ortamlardan.
Ee, bunun dışında biraz daha ne diyebiliriz? Ayak masajından çok hoşlanırlar ee, ve genel olarak duygusal anılar yaratacak yerlerde olmaktan çok hoşlanırlar.
Evet, böylece biz de programımızın da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sizi tanımış olmaktan da çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum.
Yeniden görüşmek dileğiyle. Biz bugün programımızın sonuna geldik efendim.
Görüşürüz.
Yarın yine aynı saatte on birde buradayız. Sizleri de bekliyoruz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol bereketli bir gün olsun inşallah.